Merhaba dostlar. Hepimiz onu gezdim, gördüm, yazdım diyen o neşeli Osmanlı seyyahı olarak tanırız. Evliya Çelebi gittiği şehirlerin kalelerini, köylerini, insanların ne yiyip ne içtiğini, geleneklerini en ince ayrıntısına kadar bize anlattı. Ama seyahatnamenin satır aralarında öyle paranormal olaylar var ki işte bu video serimizde yaklaşık 4 video olacak. Seyahatnamedeki paranormal olaylara değineceğiz dostlar. Dedik ya, seyahatnamenin satır aralarına saklı çok daha tuhaf, hatta tüyler ürpertici bir dünya var dostlar. Çelebi sadece coğrafyayı değil, bizzat şahit olduğu paranormal olayları, tılsımları ve doğaüstü varlıkları da korkusuzca seyahatnamesinde not etti. İşte bugünden itibaren Evliya Çelebi'nin o meşhur eserindeki en gizemli, en akıl dışı olayları bir seride topluyoruz. Yaklaşık 4 veya 5 video sürecek bu yolculukta tarihin karanlık sayfalarına, bir seyyahın en büyük sırlarına dalacağız. İlk durağımız ise aklın sınırlarını zorlayan bir cadı savaşı. Peki Evliya Çelebi kim? Neden ona inanmalıyız? Karşımızdaki kişi sıradan bir maceracı değil, sokaklara, yollara düşmüş bir seyyah değil. Babası 3 Osmanlı padişahının kuyumcu başılığını yapmış olan Derviş Mehmet Zilli Efendi'dir. Evliya Çelebi saray terbiyesiyle yetişmiş, Kur'an'ı ezberlemiş bir kurra hafızdır. Hatta Sultan 4. Murad'ın en yakınlarındaki isimlerinden biri, yani padişahın müsahibi olmuş bir zattır. Onu yollara düşüren ise meşhur rüyasıdır. 1630 yılında 1 Ağustos gecesi İstanbul Eminönü'ndeki Ahi Çelebi Camii'nde rüyasına Peygamber Efendimiz gelir. Heyecandan şefaat ya Resulallah diyeceğine dili sürçer ve seyahat ya Resulallah der. O günden sonra 50 yıl sürecek olan o büyük yolculuk başlar. İşte şimdi o yolculuğun en korkunç duraklarından birine gidiyoruz. Yıl 1666 Evliya Çelebi Çerkezistan'ın kalbinde Petsi köyü yakınlarındadır. O gece sadece tarih kitaplarının değil, paranormal araştırmaların da merkezine oturacak o olayı yaşar ve seyahatnamesinde yazar. Gece yarısı olduğunda bütün köy halkı korkuyla bir anda dışarı fırlar. Gökyüzü aniden öyle gürültüyle yarılır ki Çelebi o anı bizzat kendi kaleminden şöyle anlatıyor dostlar. Hakirin, yani Çelebi'nin kendisi, Hakirin gördüğüm o kış gecesi yer ve gök sarsılıp bir acayip gürültü koptu. Çok korktum. Gökyüzünde siyah bulutlar içinde ateş saçan nurlar zahir oldu. Meğer o gece Kara Koncolos gecesiymiş. Çerkes lisanında obur derler. Yani insan yiyen cadılar gökyüzüne çıkıp gökyüzünde cenk ederlermiş. Gözlerimle gördüm ki büyük bir ordu gibi birbirlerine girdiler. Dostlar, Çelebi dehşet içinde kalır. Ama yanındaki Çerkez beyleri çok sakindir. Korkma Hafız Efendi, bu bizim oburların savaşıdır. Çelebi gökyüzünde uçan bu varlıkların bindiği araçları ve silahlarını eserinde şöyle tasvir ediyor. Baktım ki kimi koca ağaç kütüğüne binmiş, kimi bir büyük küpün içinde süzülüyor. O zaman küpler çok kullanılıyor. Birinin elinde bir at kellesi, diğerinde de bir manda budu. Bir diğeri ise devasa bir yılanı kamçı gibi kullanıyor, karşılarındakine fırlatıyor. Birbirlerine ateşler saçıp koca koca kayaları havada birbirlerine fırlatıyorlardı. Gökyüzü yanıyor, dehşet içindeydi. Güneş doğduğunda her şey bitti. Çelebi hayal görmediğini kanıtlamak için hemen olay yerine gider. Yerdeki manzarayı eserinde şöyle anlatıyor. Sabah oldu. Gidip baktı ki yerler leş gibi kokuyor ve insan ve hayvan azalarıyla, kemikleriyle dolu. Kırılmış Küpler, yanmış ağaç gövdeleri ve cisimsiz garip demir parçaları her yana saçılmış. Çerkesler bunları görünce sevinç içindeydi. Bizim köyün oburları kazandı dediler ve sevinç gösterilerinde bulundular. Vallahi ben bir saray kulu, bir hafız olarak yalan söylemem. Ne gördüysem onu yazdım der eserinde. Evliya Çelebi'nin bu paranormal dosyaları henüz yeni açılıyor. Bu 4-5 videoluk dev serinin anlattığım ilk bölümüydü. Bir sonraki bölümde rotamızı İstanbul'a kıracağız. Şehrin altındaki gizemli tünelleri, konuşan mermerleri ve İstanbul'u felaketlerden koruyan 17 tılsımlı sütunların ürpertici hikayesini konuşacağız. Sizce Çelebi neden bunları yazdı? Yorumlarda buluşalım. İkinci bölümü kaçırmamak için abone olmadıysanız ki olun, çok aboneye ihtiyacımız var ve bildirimleri açın. Hayatın içinden bilgiler de buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Dua ile.